Şu penaltıyı görmemek, vermemek, VAR'a davet etmemek ya da edememek asla masum bir hakem hatası değildir. Peki sizce nedir? Fernando Santos, penaltı netti, Colley'in kırmızı kartı ise o kadar net değildi. Hakemin penaltıyı vermeyip sarı kartı kırmızı karta çevirmesi çok garip. Serhat Akın, bu hakemi Avrupa'da soyunma odasına almazlar. Eğer Galatasaray Antalyaspor maçında verilen penaltı ise bu pozisyon penaltının kralı. Deniz Ateş Bitnel, Cenk, Köhn mücadelesinde ayakla herhangi bir ihlal yok. Fakat Köhn'ün koluyla Cenk'in beline müdahalesi hakem yorumu olmakla birlikte bence penaltı kralı. Bülent Uslu, maçın birinci dakikasında golü yersen Halil Umut Meler'i ve VAR'daki Koray Gencer'leri yenmek imkansız olur. Bugün %100 penaltımızı vermeyen, maçın her anını saçma sapan nedenlerle soğutan hakemlere mağlup olduk. Köhn'ün Cenk Tosun'a müdahalesi penaltı mı? Erman Toroğlu. Cenk'in düşüşü inandırıcı değil, penaltıyı vermemesi doğru. Fırat Aydınus. Beşiktaş'ın penaltı beklediği pozisyonda Köhn'ün yaptığı eylem 10 kusurlu hareketten biri. Hakem bu pozisyonu sahada görüp penaltıyı vermeliydi.